Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Oyuna geçelim. Arkadaşlar şu an oyun açıldı. Arkadaşlar hemen ortaya kesiyoruz. Arkadaşlar ortadaki kutuları aldık. Kutuları yani. Arkadaşlar şu an öldüm. Hop Allah. Arkadaşlar Leon'un yanına gittim. Geldim. Arkadaşlar üçüncü olduk. O da iyidir. Hiç yoktan yani. Bunu bulamayan var. Şimdi laf etmeyeyim. Arkadaşlar hemen oyuna geçtik. Şu kutuyu arkadaşım kırsın. Ben de gideyim arkadaşlar ortaya. Arkadaşlar oyundayız şu an, ortaya geldik. Arkadaşlar hemen ortaya ortadaki kutuları alıyoruz. Arkadaşlar şu an 5 takım var. Arkadaşlar şimdi Mortis'i bulacağım. Ana, bir sürü takım buldum arkadaşlar. Bu Spike beni alır arkadaşlar. O yüzden onun yanına gitmiyorum. Ay ay ay. Git gelme. Gelme üstüme. Ay ay. Arkadaşlar ya. Bir kişi öldürdüm ama yine öldüm. Öldürmem ile ölmem bir oldu.
Arkadaşlar Spike'a bakın. Yapamadı. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Allah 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 Allah. Açamadım arkadaşlar. Arkadaşlar ne seçeyim? Ben kendimi seçiyorum arkadaşlar. Emz. Nerede? Burada. Arkadaşlar. Arkadaşım gitmesi lazımmış. Gitti. Biz çekelim. Çift oynayacağım arkadaşlar. Ama tekte oynarım. Arkadaşım Pem arkadaşlar. Hemen şu Rosa'yı alayım. Mortis geldi arkadaşlar. Rosa'yı alamadım. Arkadaşlar şu an ortadayız. Büyük kargaşa. Geldim. Bum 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 bum. Çekerim. Arkadaşlar tek oynayacağım. Olmuyor. Hemen arkadaşlar oyuna geç. Açılsın oyunu. Açıldı. Geçtik oyuna. Bum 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 bum. Aldım arkadaşlar. Alamadım ama bayağı vurdum. Yani. Gel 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 gel. Of, bir tane değil. O da güzeldir. Hiç yoktan iyidir. Bunu bulamayan var. Bir tane vuramayan yani. Gel buraya. Taraya bakın arkadaşlar. Tabi hızlı. Bak burada arkadaşlar. Değil bak şurada bak. Şu köşede arkadaşlar. Allah o şeyde ölmüş geldi. Arkadaşlar dakika 5. 33 5 yani 5:35 şu an. Siz öyle izliyorsunuz dakika, ben de öyle. Siz de öyle mi bilmem.
Arkadaşlar Colt'u öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Allah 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 Allah. Boşu boşuna arkadaşlar iki mermisini yedi. Beni öldürebilir arkadaşlar. Colt Colt'tur. Bu çok güzel bir karakter değil henüz yani. Hı, olmadı. Hı, olmadı. Hı, oldu. Ama yine ölmedi. Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Aa sıkıştık. Kapıda kaldık. Aa geliyor bak. Bak. Bak bak dur. Bak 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 bak. Bak bak bak. Alamadım ha. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi seçiyorum. Gözümü kapatayım. En az kupa dedik. En yükseğe bum. Ne geldi? Güzel mi? Mike iyi yine. Tek hesaplaşma arkadaşlar. Çok iyi değil. Arkadaşlar oyuna geçtik. Arkadaşlar karşımdaki de Mike. Şimdi kim olalım? Ay güldük. Gel, gel arkadaş olalım dedik. Olduk. Ben bunu sonra satarım arkadaşlar. Hı, sattım. <laughs> Sattım gitti. Alanı aldı arkadaşlar. Bunu da kafasına ulti yapıştırır mıyım olmadı. Şöyle bam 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 olmadı. Bir kere daha. Ay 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 ay. Olmadı arkadaşlar. Ölüyordum az kalsın. Bunda da ölürsün. Bundan ölürsün. Arkadaşlar 4 kişi kalmış. İyi oynadık. Rafım yok. Git git robot bana gelecek. Git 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 gitmesin diyorum. Gelmesin. Anam bana gelme. Arkadaşlar gelme diyorum da yalnız. Ben bunu zor öldürürüm diye öyle diyorum. Yoksa gelsin. Çift hesaplaşmada tamam sıkıntı yok diyoruz da yani. Burada öyle değil. Birbirinin yolunu açtık.
Allah Allah Allah. Bana geliyordu ulti. Ya robotumu çaldı. Pislik. Gel buraya. Bibi'yi öldüreceğim. 14 yükü var arkadaşlar. Bundan 6 yük falan çıkar diyecektim de. Şu an 8 tane çıkardım. Mike'la güzel oynadım ama arkadaşlar. Dakika 9 olmuş. Bir kere daha arkadaşlar seçeceğim. Gözüm kapalı. Bum. Acaba ne geldi? Dynamike arkadaşlar, bir daha oynamam. Siz görüyorsunuz. Rosa. Güzel güzel güzel. Olur olur olur. Olur arkadaşlar yine. Güçlü. Şu Mike'la tim olalım. Sonra satacağım. Satışa çıkarırız sonra. Vurma. Değil mi? Değil mi? Vurma. Vurma. Gözünü seveyim vurma. Baba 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 baba. Oğlum arkadaş olmak işte ne güzel. Ben seni var ya. Onu o ne lan? Mike'a bak. Arkadaşlar bir video <laughs> şaka şaka. Bitmedi arkadaşlar video. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gözümü kapatacağım. Bir daha alacağım. Arkadaşlar ne çıktı? Ne çıktı? Açtım. Jesse. Güzel. Bunda bir arkadaşlar winimi alırsam süper olur. Videonun sonunda. Videosun tam da sonuna denk gelmiş olur. Bum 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 bum. Arkadaşlar başlık bulamadım. Ne yazayım? Brawl Stars yazacağım. Zaten arkadaşlar siz izlerken bulacaksınız zaten, göreceksiniz başlığı. Canlı yayın yapmıyoruz. Oha bul. Ay. Bak arkadaşlar. Bu burada bak. Orada. Ben bilirim. Arkadaşlar şu an iki kutum var. Yani iki yüküm. Aha Max çıktı. Gazdan. <laughs> Nasıl çıktı? Karakter çıktı gibi bir şey. Ama Turbo Max. Bizim bul değil. Bulanmış. Aha bizim bul. Burada. Arkadaşlar bu ilk gördüğümüz bul. İkinci gördüğümüz bul. Allah'tan biri kostümlü, biri kostümsüz. <laughs> Ana kargaşa.
Arkadaşlar Bibi'yi alamazsam başlığımızı bulduk. Diyeceğiz ki Mike'la şey yaptı. Bir kere daha mı oynasam arkadaşlar? Aynen. <laughs> O başlığı bulacağım. Arkadaşlar hemen gözümü kapadım. Seçtim. Emz. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar sonra vallahi kapacağım. Mike'la şov yaptım yazacağım. Çok da yapamadım ama. Aha açtı Mike. Gel gel. Tim. Tim. Tim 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 tim. Tim miyiz? Tim miyiz lan? Al sana. Arkadaşlar bakın ne yaptım. Aha! Bu Mike'lar biraz fena arkadaşlar. Ben oynadığım için hepsi bana çalışıyor. Hepsi bana dalıyor. Video dışında hiç bana dalmıyorlar. Oh, oh, beleşe yük. Arkadaşlar İnşallah win alırız. Videonun başlığına bunu koyacağım. Öteki bölümde, ay öteki yani videoda arkadaşlar şey yapmıştık. Oyunu bozmuştuk. Oyunun içine etmiştik. Bu beni alır arkadaşlar. Alır mı? Yazın yorumlara. Oh, oh my god. Oh my god. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte ne yaptık? Gözüm kapalı karakter seçtik ve onunla oynadık. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar başlığı buldum. Gözüm kapalı karakter seçtim ve oynadım yazacağım.